Sevgili anneler ve babalar, gelişim dönemleri çocuklarımız için oldukça önemli. Bu gelişim dönemlerini sağlıklı geçirebilmek, bilinçlenebilmek için sevgili öğretmenimiz Lebibe Hanım'ın yanına gittik. Hadi gelin anlattıklarını beraber dinleyelim.
Merhabalar. Çocuk gelişim dönemleri nelerdir ve neden önemlidir dediğimiz zaman önce bir çocuk gelişimine bakalım. Çocuk gelişimi çocukların fiziksel ve zihinsel olarak büyüme süreçleridir. Bu sürecin içerisinde her koydukları yeni kazanımla devam eden bir süreçtir. Bu süreçleri şöyle ayırabiliriz. İşte doğumdan ilk 4 aya kadar yeni doğan, 2 yaşa kadar bebeklik dönemi, 2-6 yaş arasında da çocukluk dönemi diyoruz. Ve artık bu dönemde çocuklar toplum kurallarını kendi çevresi sınırlı olacak şekilde öğrenmeye başlar. Dili kavrar ve bu anlamda hızlı bir gelişim gösterir. Sosyalleşmeye başlar ve cinsiyet farkındalığı oluşmaya başlar. Bu dönemin zihinsel ve fiziksel en iyi öğrenim aracı oyundur. Çocuklar oyun içinde etkili ve doğal olarak, doğal yollarla öğrenmeyi gerçekleştirir. Daha sonrasında 6 yaş sonrası ise ilkokul döneminin sonrasıdır. Buna da son çocukluk dönemi diyoruz. Bu dönem artık toplum kurallarını öğrenme, saygı duyma, saygın bir kişilik geliştirme, sosyalleşme ve işbirliğini geliştirme, rekabet etme, haklarını savunma gibi devam eder. Ama bu süreçteki en önemli süreçlerden bir tanesi de zeka gelişimlerinin çok hızlı bir şekilde devam etmesidir. Dolayısıyla analitik düşünmeyi ve fikir yürütmeyi öğretmek bu dönemde çok önemlidir. Kazandırabilmek çok önemlidir. Ancak işte çocuğumuza en başa dönmemiz gerekecek yine. Çocuğumuza doğduğu andan itibaren oyunlarla ve masallarla bu gelişimlerini desteklemezsek, her dönemin gerektirdiği oyunları onlarla oynamazsak ve bu gelişimlerin alt basamaklarını bu oyunlarla çocuklarımızı hazırlamazsak, büyüdükleri zaman bu kazanımlara ulaşabilmeleri ve bu kazanımları en üst düzeyde kullanabilmeleri çok zor duruma geliyor. Bunu kazandırabilmek için de bol bol oyun, bu oyunları anne ve babalarımız tarafından işte gelişim düzeylerine uygun bir şekilde programlanarak veya takip yapılarak oynanması gerekir. Oyun olsun, her şekilde oynayabilirsiniz. Yeter ki oyun olsun ama oyunun içerisine o zaman o dönemin kazandırılması gereken kazanımlarını da eklerseniz eğer ya da işin içine katabilirseniz eğer çok daha güzel olacak ve çok daha hızlı sonuçlar alacaksınız. O yüzden bu dönemler ve dönem içerisindeki oyunlar çok önemlidir. Sevgiyle kalın, oyunla kalın.